Selamünaleyküm abiler. Cümleten hayırlı akşamlar olsun. Biraz karanlık oldu, farkındayım. Ama size çok güzel bir sürprizim var. Size çok güzel bir sürprizim var. Türkiye'de değilim. Türkiye'de değilim. Şu an Gürcistan'dayım. Parkta sıra bekleriz. Muhtemelen sabaha karşı Bakü'ye geçiş yapacağız. Yükümüzü indireceğiz. Sonra dönüş yoluna geçeceğiz. Ya video çok güzel olmadı, farkındayım. Karanlık ama beni göreceğiniz kadar gördünüz daha. Biraz da sesimi duyun. Hatta bakın şöyle göstereyim. Evet, bakın Azerbaycan plaka. Şöyle de göstereyim. Kanıt olarak her şey şeffaf. Bir de benim arabaya bakalım. Transporta başladım. İlk seferim nasıl geçti derseniz çok güzel geçti. Bir tane hopalı bir abim var. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Batum'dan beri bana yardımcı oldu. Geldik çok şükür, sorun yok. Bu da benim aracım. DAF XF 2016. Bakın plakam yabancı. Şöyle gösterirsem daha herhalde. Şöyle gösterirsem daha net çıkar. Yabancı plakaya biniyorum. Nasıl yapsak şöyle. Olmadı. Bakın Gürcistan plakalı GE. Bu benim aracım. Yani sonra bizi kandırıyor, bizi yiyor demeyin. Bakın. Plakaları gösteriyorum. Fazla daha girmeyelim de bizi hırsız haydut sanmasınlar. Abiler, daha önce de söylediğim gibi ben bir yıl önce aşağı yukarı bu zamanlar 36, 35 yaşında bu işe, nedir onun adı? Mücadele ettim. Kafa yordum. Mükafatını da Allah'ın izniyle alacağız artık. Neyse abiler, Bakü'ye geçtiğim zaman yükümü indiririm. O zaman imkanım olursa, zamanım olursa tekrardan böyle göstermeye çalışırım. İki tane sınır kapısı geçtim. Sarp sınır. O öncelikliydi benim yüküm. Projeli yük olduğu için orayı sıraya girmeden çektim. Geçtim pardon.
Batum gümrüğünü de zaten boştu. Yan yana bunların arası 20 metre. Orayı da geçtim. Şu an 3. gümrüğe gireceğiz. Zagatala gümrük kapısı. Azerbaycan sınırı. Ama Zagatala'dan şimdi beklediğim yerden sonra ben tekrar 450 kilometre kadar daha gideceğim. Bakü'nün merkezine jeneratör yükledim. İki adres. Adım Arnavutköy, Sultanbeyli olmak üzere iki adresim var. Onu indireceğim Allah'ın izniyle. Burada bir akraba ziyaretimiz var. Onları göreceğim. Bir çaylarını içeceğiz. Oradan sonra Allah nasip ederse yükümüzü saracağız. İstanbul'a geleceğiz. Sonraki seferim de ikinci seferim. Tabi her şey nasip kısmettir. Yarın ne olacağımız belli değil. Belki 5 dakika sonra hayatta olmayacağız. <laughs> Orası da bir gerçek. Böyle kesin kesin de konuşmayın. İkinci seferim de Gürcistan'a olacak. Bu aracın plakasını değiştireceğiz. Azerbaycan plaka yapacağız. Muhtemelen Tiflis'e yükleriz. Oranın navlun fiyatı daha yüksek olduğu için Tiflis'e gideriz. Yükümüzü indiririz. İşlemleri yaparız. Buradan Tiflis'ten Bakü'ye de boş geçeriz. Yani öyle olur zannedersem büyük ihtimal. Sonrasında tekrar yükümüzü alırız. Böyle gider geliriz. Gelir gideriz. Sormak istediğiniz bir şey olursa her zaman can baş üstüne, ama ve lakin ben de size şunu tavsiye edeyim. Herkes yurt dışına çıkmayı istiyor. Transport işini istiyor. Avrupa'yı hedeflemişler ama Avrupa değil. Önceliğiniz Asya tarafı olsun. Ben şu an Gürcistan'dayım. Buradakiler Türkçe biliyor. İşine geldiği zaman pekala Türkçe konuşabiliyor. Bunların hepsi bir avantajdır. Avrupa'da kimse kimsenin yüzüne bakmaz. Yani fazla da konuyu uzatmayayım. Benim tavsiyem kardeşlerim, arkadaşlarım, Asya tarafından başlarsanız daha kolay olacağına inanıyorum. Nereden başlayacağınızı da söyleyeyim. Nereden başlayacağınızı da tekrar söyleyeyim. Limandan, kamyondan. Bir tane arkadaşımız vardı, bana ulaşmıştı. Abi ben istiyorum ama nereden başlayacağım? Ben onu bir yere yönlendirdim. Konteyner firması. Şu an çocuk İstanbul içinde çok da güzel bir şekilde çalışıyor. Muhtemelen seyredecektir. O arkadaş kendini biliyor. Hatta bana bazen yazıyor, dua ediyor. Sağ olsun. Hayır duasını da eksik etmiyor benden. O arkadaş adına da ben çok seviniyorum. Başarılar. İsmini hatırlayamadım şimdi. Telefonda var da.
O arkadaş <clears throat> seyrediyorsa zaten altına yorum yapar. Hangi kanalda tanışmıştık onunla? Ceryancı Yollarda kanalında grup vardı. Orada tanışmıştık. Gönderdim onu bir yere. Ya gönderdim derken ben işe aldırmadım ha, onu da söyleyeyim. Benim öyle bir şeyim yok yani. <laughs> O kadar çapım yok. Gönderdim. Görüşmüş, konuşmuş. Tamam demişler. Biraz da kabiliyeti var. Şansı yaver gitmiş. Kısmeti varmış. Çocuğun işi oldu. Çocuk da değil de öyle diyoruz işte, artık kocaman adam. Başladı. Allah yolunu bahtını açık etsin. Çalışıyor. Güzel. Allah işini gücünü rast getirsin. Konteyner işinden daha çok memnunum bu işten. Asya tarafında takograf da pek problem olmuyor. Takoyu bozduğumuz da oluyor. Çevirmiyorlar. Ama biz de kurallara uyuyoruz. Mesela nedir bu? Kemer kuralı. Burada Gürcistan'da kavşaklar falan böyle değişiktir yollar. C şeklinde çıkılır. Siz anladınız demek istediğimi de gösteremiyorum işte. C şeklinde böyle yolun şekline göre arabayı kullanıyoruz. Kemerimizi bağlıyoruz. Aşağı yukarı çöp bilmem ne atmıyoruz. Efendime söyleyeyim, yoldaki şeritlere basmıyoruz. Yan şeridi işgal etmiyoruz. Yakın takip etmiyoruz. Ben mesela önümdeki Hopal abim vardı. Onu biz onunla zaten sözleşmeli geldik. Nereden baksanız bir iki araba boyu gerisinden takip ettim. Burada böyle de bir kural var Gürcistan'da. Böyle arabalar birbirini sollarken, giderken İstanbul'daki gibi dip dibe gitmiyor. Sollamaya kalkıyor mesela. Sağdan gider sollamaya kalkıyor. Biz aralıklı gittiğimiz için istediği şey olmayınca hemen araya giriyor. Devam ediyor. Öyle de bir kural var. Kurallara uyduğunuz takdirde hiçbir problem olmaz. Gidip de firmaların kapısını boşu boşuna çalmayın. Hepsi personel istihdamı yapmak istiyor. Ben taktikleri size çok söyledim. Asya tarafından başlamanızı da ben özellikle tavsiye ederim. Bunu da böyle halletmiş olalım. Sonraki sürecimiz nasıl olacak onu da söyleyeyim. Bizim firmamız tanıdığımız benim dayımın arkadaşının firması. Beni ne deneme yaptılar ne bir şey yaptılar. 15 Temmuz'da ben vardım. Selamünaleyküm dedim. Anahtarı, evrakları elime tutuşturdu. Al yeğenim, devam. Ama benim dayım bizim işverenin arkadaşı. Çok ağzı yanmış başkalarından.
Beni de görünce tamam dedi. Artık güler yüzümüze mi diyelim, tatlı dilimize mi diyelim. Farklı durumlar var. Onlardan kurtulmak için bana tamam dedi. Anahtarı verdi sağ olsun. Ben de elimden geldiğince üstüme düşeni hakkıyla, layıkıyla yapmaya çalışıyorum. Azerbaycan plaka yapacağız bunları. Zannedersem termokin dorse alacak bunlar. 4 tane. O 4 termokinden birinin benim olduğunu duydum. İngiltere vizesi alacakmış. Bir projeleri varmış böyle. İngiltere vizesi alacaklar. 4 termokinden birine beni bindireceklerini duydum. Benim dayımla onların muhabbeti koyu olduğu için ondan aldığım duyum bu. Yarın bir gün bir bakmışsınız Avrupa'ya veya bu tarafa gelirim. Termokin çalışacağız muhtemelen. Çadırlıyı bırakacağız. Onlar da biliyor artık. Çadırlının masrafı ağır oluyor. Sıra bekliyor vesaire bilmem ne derken termokinin daha karlı olduğunu düşünüyor. Yine Rusya tarafı olabilir veya Avrupa olabilir. Onların var şu an zaten İngiltere'ye çalışan araçları. Artırmayı düşündüklerini duydum. 4 taneden birinin de ben olduğunu duydum. Artık sonrasına bakacağız. Neyse arkadaşlar, konuyu fazla uzatmayalım. Şöyle bakar mısınız? En şekil araba benimki, biliyor musun? Aracım, biraz da ondan bahsedeyim. DAF XF 2016 full otomatik. Güzel bir araç ama ben Mercedes aşığıyım. Ne kadar da güzel olsa Mercedes, benim gönlüm Mercedes'ten yana. O yıldızı görmeyi ben çok seviyorum. Memnunum. Güzel, rahat. Yormuyor beni. BMC kadar. BMC tam bir işkenceydi ama o zamanki şartlarda öyle gerektirdi. Yarın bir gün bakmışsınız, Mercedes'e binerim. Başka araca binerim. Her şey nasip. Zamanın ne getireceğini kimse bilemez. Burası da güzel bir yer. Ormanlık. Ormanın içinde böyle. Hava karardı şimdi haliyle görünmüyor. Çok güzel yer Gürcistan. Biraz Batum'un girişinde bir park yeri vardı. Orada durduk. Gece Batum'dan geçtik. Yani güzel arkadaşlar. Ben tırcılık yapıyorsanız veya yapmak istiyorsanız yurt içinde kendinizi yetiştirin. Dışarıya çalışın. Türkiye'de bu işi yapacaksanız hiç bulaşmayın. Bak sonra bana sebep oldu diye sitem edip küfür etmeyin ha, onu da söyleyeyim. Ben bir kızdım. Ne dedim? Ben bırakıyorum dedim yurt içini. Transporta başladım. Size de tavsiyem biraz kendinizi böyle yetiştirin. Kaçın. Boş verin.
Kimi çalıştırıyorsa çalıştırsın, kimi kullanıyorsa kullansınlar. Onlar insan çalıştırmıyor, kullanıyorlar. Kendinizi kullandırmayın. Boş verin. Neyse arkadaşlar, fazla uzun oldu video. Bunu kapatıyorum. İmkan, zaman, fırsat olursa eğer tekrardan böyle <laughs> daha güzel çekimlerle görüşmek üzere. Allah herkesin gönlüne göre versin. Allah'ım size de nasip etsin. Ben çok uğraştım, mücadele verdim, kafa yordum. Bilenler biliyor. Darısı başınıza diyeyim artık. Sabah Bakü'ye geçeceğiz. Azerbaycan'a giriş yapacağız şimdi. Kapıdan mesaj geldiği zaman Zagatala sınır kapısından Azerbaycan'a gireceğiz. Oradan Bakü'ye geçeceğiz. 500 kilometre kadar bir yolum kaldı. Sonrasında dönüşe geçeceğiz nasipse. Arkadaşlar hayırlı akşamlar olsun. Allah'a emanet olun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Dostlara, arkadaşlara selamlar olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.